Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Skylines Cities Skylines'la. Abi bu oyunu çözdüm, tamam mı? Bu oyunu nasıl çözdüm? İlkinde çok beceriksiz oynadım. Oyunu montaj yaparken çözdüm. Şimdi zamanı durdurmuşken şöyle ufak ufak düzeltmelerime başlayayım. Şöyle güzel bir belediye başkanlığı beni bekliyor. Şimdi nerede bizim çevre kirliliği? Aa, bunu kavradım. Bu bizim şununla alakalıymış zannediyorum ki. Şu binayı biz buraya yaptık ya. Bina boşaltıldı. Niye boşaltıyorsun binayı? Ha tamam. Bu binaları buradan taşıyacağız. Çevre kirliliği muhtemelen o yüzden oluyor diye tahmin ediyorum. Ama tam da emin değilim. Buna bakacağız. Bunun da bir şeyi varmış. Kirliliği mi varmış? Şimdi bakacağız. Bakacağız. Hepsine bakacağız. Şimdi zamanı ben tekrar başlatayım. Hemen nelere ihtiyacımız var bakalım. Elektriğimiz var. Suyumuz var. Tamam, okey. Çöp toplama tesisimiz de var. Şimdi eğitim. Aynen. Eğitimi yükseltecektik. Hemen eğitimi yükseltelim. Ama paramız yok. Yine paramız yok. Her zamanki gibi yine paramız yok. Bir sürü para lazım. Bize lise lazım. Eğitimi de geçelim. O zaman şehir mutluluğu gayet yüksek. Gayet iyi. Ofis yokmuş. Sağlığımız gayet güzel. Elektriğimiz gayet güzel. Tüketimimiz 32'ymiş. Üretimimiz 45'miş şu anda. Tamam. Burası zaten kendini geçindiriyor. Tamam. O zaman şöyle yapalım abi. Şuradan bir yol açalım. Şuradan bir yol açalım. Şöyle bir yol açalım. Orasının ticaret alanı yaptık. Tamam. Hemen karşı yoldan şimdi yeni bir tane şehir kurmaya başlayalım. Ufak ufak. Paramız da yok gerçi ama. Önce şurasını toparlayalım birazcık. Ondan sonra yaparız o işi. Tamam. Şimdi bakıyorum depoda kullanım alanı diyor. Çöp istasyonları. Tamam. Bu neymiş abi? Yakma tesisi. Ha, bunun için daha zamanımız var. Tamam. Onu geçiyoruz o zaman. Eğitim diyor. Lise durumu diyor. Abi lise kurmamız lazım. İlkokulu durumu diyor. Mevcut mezun vatandaşlar %25 diyor. O zaman kapasite varmış. Uygun varmış. He, kapasiteyi aşmışız herhalde. Aşmak üzeremişiz. Anladığım kadarıyla öyle bir şeyler varmış. Baksana abi. Oyun çok güzel ya. Şu görüntü çok hoşuma gitti benim. Aa, şeyi buraya yapalım biz. Bir saniye. Ben burasını... Biz buraya da bir okul atalım bence. Atalım mı? Gerçi paramız yok ama kapasiteyi aşmaya başladık zaten. Tamam, okey. Okulumuzu da buraya attık. Konut mutluluğu azmış. Niye azmış? Gittikçe de düşüyor. Buralarda su var mı? Var. Sıkıntı yok.
Ha, trafik durumu neredeydi? Trafiğe bakalım. Trafik de gayet güzel. Sıkıntımız yok. Tamam, neyse ona geçelim. Şimdi ekonomimize biraz bakalım. Ekonomi paneli abi, çöpleri gayet yükseltmişiz. Bu paneli anladım. Bu panel bizim zam yapma şeyimiz değilmiş. Burası hizmet için harcadığımız bütçeymiş. Yani bunu kıstığımız zaman giderlerimiz azalıyor. Ya yükseltirsek de güzel oluyor. Şunları birazcık azaltabilirim. Çöpü birazcık azaltabilirim. Şimdilik sıkıntımız yok. Vergilere bakalım. Düşük yoğunluklu konut alanı diyor. Çok mu yükselttik ya? Aa, biraz yükseltelim bakalım ne olacak. Ya şurada bir şeyler oluyor. Şu bildirimleri kaçırıyorum ben. Oo, yaklaştırınca bayağı şehri de görüyoruz ha. Bak bu kadar yaklaştırmamıştım hiç. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Şimdi paramız da artıyor hazır. Şu tarafa yeni bir tane şehir kuralım. Şehir mi kuralım? Şehir kurmayalım. Park gibi bir yer kurmak istiyorum buraya. Şöyle hangi tür binaya ne kadar ihtiyacınız olduğunu göster diyor. Tamam, bakalım hemen. Ticaret bölgesi için hiç talep yokmuş. Yerleşim alanı için yüksek talep varmış. O zaman şöyle yapalım. Arka bahçem yeşil, parlayan, yapışkan bir madde buldum. Nereye aramalıyım? Ne bileyim ben. Tamam, şimdi her şeyimiz güzel gözüküyor. Bakalım tekrardan, elektriğimiz gayet iyi, tamam. Suyumuz gayet temiz, gayet sağlıklı. Sıkıntımız yok. Şöyle yapalım, biz burasını genişletelim en iyisi, tamam mı? Şimdi şuradan bir ayrım vereyim. Şu yolu tıkamamış olurum böylece diye tahmin ediyorum. Şöyle gelsin bu. Şu iki bina yıkılacak ama işte umurumda değil şu anda. Yıkılırsa yıkılsın. İmar açıyorum ben buraları. Umurumda değil. Şimdi burasını da böyle yapalım. Şimdi şunu da şöyle bağlayacağım ben yola. Okey, tamam, süper oldu. Madem konuta ihtiyacınız var, alın size konut. Konaklayın, durun burada. Şöyle burada sakin sakin evler olur, güzel olur. Şuraya market yapsam mı diye düşünüyorum. Sanayi bölgesine talepler artmaya başlamış o zaman. Şöyle yapalım. Burasını sanayi bölgesi mi yapsam acaba? Siyah deri bir cüzdan bulmuş bir tanesi. Sahibi mesaj atsın demiş. Vatandaşlar hasta mı? Aa, olmadı bu. Çok kötü oldu bu. Şöyle bir tane daha sağlık merkezi inşa edelim. Vergiler çok mu yüksek? Abo.
Halk şu an isyanda. Tamam tamam, düşürdüm düşürdüm, tamam. Tamam. Allah'ın uyuzları. Ne diyor bu? Vatandaşlar hasta diyor. Abi kurdum ya, kurdum yani. Geliyor bak, ambulanslarımız geliyor, her yere çalışıyor şu anda. Su yetersiz mi? Nasıl yetersiz ya? Aa, sana su gelmiyormuş ki. Neyse ben sana şimdilik hat çekiyorum. Şimdilik tamam, okey. Buralara ne yapıyorduk abi? Buralara konut yapmışız. Sanayi ihtiyacı artmaya başlamışken şuralara ben sanayi yapayım diyorum. Buralarda şey olur işte böyle hani konut alanı. Şey konut demiyorlar. Ne diyorlar? Pansiyon diye isim geliyor da. Pansiyon değil. Anladınız siz ya. Şimdi burada suyu nasıl bağlarız? Şimdi şuradan mecbur çekmem lazım. Kim bu? Tweet'i atan kim? Bu terbiyesizi bulmam lazım. Elektriğe bakalım. Buraya elektrik gelmiyor. Yani buraya elektrik gelmiyorsa buraya elektrik vereceğiz demektir. O zaman şöyle yapıyoruz. Şuradan. Gerçi burada daha bina yok. Ben niye elektrik çekiyorum? Çok mu param var sanki? Zaten batmak üzereyim. Bakalım şöyle genel bir duruma bakalım abi. Bak yine abi dedim ya, ben bu abi niye bu kadar çok söylüyorum acaba? Vatandaşlar hasta diyor. Ya bu ambulansın ne işi var burada? He, şuraya gelsene. Benim oralara bir tane daha sağlık merkezi kurmam gerekiyor zannediyorum ki. Şuradan şeye bakalım. Hangisi sağlıktı bunların? Sağlık işareti neydi? Kırmızı olan bir şeydi. Bu mu? Ha. Bak buralarda yok mesela. Tamam mı? Buralara çok az gidiyor. Şuraya bir yere şey kurmam lazım. Sağlık merkezi kurmam lazım. Param yok. Yeşil elektriğe mi başvursak acaba diye düşünmüyor değilim. 6000'miş bu. Çok bin abi. Çok bin ne ya? Acayip çok bin yani. O kadar çok bin olur yani. Şu rüzgar türbinini buraya bızıklattıralım. Yeşil ve temiz de yok gibi de ne kadar yeşil elektrik senin haberin var mı? Şuna verdiğim parayla okul kurardım. Neyse. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Şuradakiler söylenip söylenip duruyorlar arkamdan. Ben belediye başkanıyım birader. Her şeyi görüyorum bak. Twitter'ı bile hackletmişim yani. Ah. Cüzdanını kaybeden var mı? Siz niye düşük yoğunluklu konut alanı mı? Bu yüzden mi mutlusunuz? Ulan elektriğiniz var, suyunuz var. Nankörler. Daha ne yapayım size? Çöplerimiz geliyor mu her yere? Her yere gidiyor çöpler. Hemen bakalım. Yine eğitim yetersiz. Eğitim yine yetersiz. Eğitim hep yetersiz. Şuraya bir yere eğitim atmam lazım.
Şimdi şöyle yapalım. Abi diyecektim. Yine abi diyecektim. Ben niye abi diyorum bu kadar acaba? Şöyle. Şurasını çıkartacağım. Ama nasıl çıkartacağım biliyor musun? Şöyle çıkartacağım. Şura sanayinin ortasına da okul olmaz ki be. Buraya sağlık merkezi mi kursak acaba? Sağlığa ihtiyaç olacak. Oradan kimse gelip gidemez. Ta buradan buraya mı gelecek? Yapma. Ben bir belediye başkanıyım. Aa, burada eğitim iyileşmeye başladı sanki. Ha, bu sağlıkmış ya, bir dakika. Kafam karıştı. Belediye başkanıyım. Her şeye yetişmeye çalışıyorum. Kafam karıştı. Halkım cahil. Benim iki tane okulum var. İkisi de ilkokul. Bunlar ne istiyorsunuz? İşçi eğitimleri yetersiz mi? Nasıl ya? İşçi de mi eğiteceğiz? Sağlık merkezi, itfaiye departmanı, eğitim. Ha, o eğitim mi kuracağız onun için? Anlamadım ki. Eğitim yerlerde ya. Ne yapalım? Eğitimi yükseltmemiz lazım. Beyzbol turnuvasını kazanmış birileri. Taraftarlar şampiyonluğu kutlamak için bir şey yapacakmış ama okuyamadım. Doğal kaynaklarımız var ya. He, bereketli arsa diyor. Arsaları kullanmamışım. Niye kullanmamışım acaba? Arazi değerler. Burada araziler çok fena yükseldi. Suç oranları artmaya başladı. Gürültü kirliliği acayip derecede var. Şu gürültü kirliliğini nasıl yapıyoruz? Şehirden uzaklaştırmamız gerekiyor. Terk edilmiş bina. Bina yıkarak insanların mutlu olmasını sağlayabilirsin diyor. Siz... Aa, ne oldu? Kasaba oldum. Oha, bu çok güzel oldu ya. Tamam, kasaba olduk. Başkan şehri iyi yönetiyor diyor. Ah canım benim, teşekkür ederim ya. Kim o? Nerede onun evi? Hemen şu paneli durduralım diyor. Başkan hiç yorulmadan çalışıyor bölgemin sonuna böyle. <laughs> Övgüler övgüler. Ya acayip mutlu oldum şu an. Şimdi ilk önceliğimiz sağlık merkezi ve okul olacak. Bu ne? Mezarlık mı? O zaman mezarlığı nereye yapacağız? Abi ben şehri çok kötü yere kurdum ya. Şuraya bir yeri kuralım mı? Şöyle kuralım. Bence. Bir dakika şimdi. Buradaki binaların hepsini yıkmam lazım. Şöyle bağlasam. He, ne olacak ki? Hadi şöyle mezarlık kuralım, tamam mı? Okey, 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 okey. Şuraya sağlık merkezi alalım. Yanlış şey mi kurdum? Ha, sağlık merkezi, tamam, okey. Aha da okulum da geldi. Büyük okulum da geldi.
Burada zaten okul varmış. Şimdi bana yer lazım. Bana yer lazım. Şu alanı niye ben kullanmamışım ki ya? Ne diyor? Dışarısı bu kadar kirliyken çocukların dışarıda oynamasına izin vermem diyor. İyi de ben dışarısının kirliliğini nasıl gidereyim ablacım sana? Allah Allah. Bu ne? Ne oldu buraya? Elektrik mi yok? Hayda. İyi de buranın direğine ne oldu? Oo, elektrik yetersiz. Bu çok kötü. Bu ne kadar üretiyormuş? 20 megawatt'a kadar üretiyormuş. 12.000 veriyormuşuz. Şimdi 19.816. Ya her türlü bu daha güzel de. Çok pahalı. Ne kadar param var? 38 var. Buna ne kadar harcayacağız? 19 harcayacağız. Şimdi mecburen harcayacağız. Yapacağımız bir şey yok. Ama nereye harcayacağız? Orası şöyle yapalım. Ben şuradan yol çekeyim. Oradaki binayı mecburen yıkmış olacağız böylece. Neredeydi elektrik? Şunu hemen buraya oturtalım. Hemen şundan bir tane de şöyle ana şebekeye bağlantı çekelim. Morting. Vatandaşlar hasta. Tamam seni de yıktım. Şehir mutluluğu. Sağlığımız hala düşük. Sağlığımız fazlasıyla düşük. İşçiler yeterli değil. Çünkü konut alanı yok. Sağlığımız düşükken şuraya bir sağlık kliniği daha koymam lazım. Bu ne abi? Plazaymış. Plaza milaza dinlemem, yıkarım ben bunu. Benim sağlık merkezine çok fazla ihtiyacım var. Kapasitemizi yükselttik herhalde. Ölüm hizmeti de veriyoruz artık. Ha, 400'e çıkardık. Tamam, güzel. Şimdi güzel. Biraz daha iyi. Hasta vatandaşlar diyor. İyileşme kapasitesi 400 diyor. Abi niye artıyorsun ya? Hadi azal. Ha tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi bizim aslında bunu kurmamız lazım. Hastaneyi kurmamız lazım ama bunun için de diyor ki nüfusu yükseltmemiz lazımmış. Şu anda nüfusumuz 2400 kişiymiş. Şimdi hazır laf açılmışken şuradan yeni şehir kuracağız. Bunu nasıl kuracağız ben de bilmiyorum. Şöyle yapsak. Şöyle burası daha da büyük olacak.
Şöyle 4000 bayılmış olacağım ama. Bütün vatandaşlarım hasta. Binalar yıkılıyor. Binalar ay. Abi niye yapıyorsunuz? Müteahhit kaçtı. Kesin müteahhit kaçtı bunlardan. Bak vallahi vergileri gömeceğim şimdi göreceğiniz ha. Aa doğru ya. Ben ekonomiden bunu şey yapabilirim. Eğitime bu kadar para harcadık sonuçta. Yüksek talepten dolayı kiralar artmaya başladı. Kiralar artsın artsın. Hemen sağlık hizmetimi ben yükselteyim. Sağlık hizmetimizi yükseltelim. Yangın mı? Ha, itfaiye müdahale etti. Tamam, okey, sıkıntı yok. Ve müteahhitler kaçıp kaçıp duruyor anlamadığım bir sebepten dolayı. Tamam, itfaiye müdahale etti, sıkıntı yok. Sağlığı yükselttik ya. Şey de yükselmeye başladı. Binalar da yükselmeye başladı. Tamam. Sıkıntı yok. Çöpler de gayet iyi. Eğitimde bir sıkıntımız var. Onu da gidereceğiz. Şöyle lise oturtmamız lazım. Bir tane daha. Tamam. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdilik bu videoyu da bitireyim. Gayet uzun oldu aslında. 30 dakika oldu yine de. Ben birazcık kırpacağım bunu. Kırptıktan sonra belki sizin için biraz daha kısaltmış olabilirim diye tahmin ediyorum. Eğitim kapasitemiz yine durmuş, gördüğünüz gibi cahil insanlar olmaya başladı. Arka bahçem yeşil parlayan yapışkan bir madde buldum. Ne yapayım? Yani bana ne? Anladın mı? Kim bilir nedir o yeşil yapışkan madde, ne oynatıyorsunuz çocuklarınıza? Amurdur. Amur oyunu var ya. Bu arada trafik de artmaya başlamış sanki. Ona da bakayım da öyle kapayım. Şuralarda bir yoğunluk var. Burası yoğun olması normal. Buradan tek gidiş yaptım çünkü. Gerçi buradan da gidiş yaptık. Niye böyle? Aslında bunları da ben yola bağlasam mı E5'e? Buradan gidip gidip geri dönüyorlar bu zavallımlar. Dur bakayım. He, bunu bağlayamıyoruz. Bunu bağlayayım. Bunu da bağlayayım. Buradan girmezler herhalde ya. He, bağlayayım mı? Dur bağlayayım bakayım nasıl olacak. Yeni hizmet açıldı. Aa, ulaşım diyor. Otobüs terminali. Oo, bu çok güzel oldu. Tamam. Bunları bir sonraki bölümde yapacağım. Şimdilik yapmıyorum bir şey. Müzik de heyecanlandı benimle birlikte. Tamam. Bugünlük bu kadar. Belediye başkanınız konuşuyor. Şu an gayet güzel. Gezimiz uzadı diyor. Biz evde yokken biri aldı. Tweet attı, sılasın. O eve giren o çiçekleri alır da gider, biliyor musun sen? Süper de süper. Mezarlığımız bile var artık yani, o kadar büyüdük. Üçer üçer birer birer artıyor nüfusumuz. Bu zannediyorum nüfus artışı da iş kapasitesiyle alakalı olsa gerek. Ya ablacığım ne yapayım, ne yapayım yani? Ne yapayım?
Nasıl temizleyeyim ben buraları? Sanayiyi dışarı taşımamız lazım. Aa, bana böyle desene ya. Ben şimdi anladım olayı. Niye bana böyle yapıyorsun? Şöyle yapayım ya. Şu ikisini yıksak acaba buraya oturtabilir miyiz? Tamam, güzel. <laughs> Yani bir o kadar da şeyim yani ha, binaları yıkıveriyorum. Hiç sormuyorum yani, oturuyorsunuz mu, sizin eviniz mi? Gelmiş cahil kalmayacağız diyor. Ulan tweet atmayı biliyorsunuz. Şimdi tweet atıyorlar, yok cahillermiş. Aa, nereden buldun akıllı telefonu da Twitter'a giriyorsun. Tamam. Elektriğime bakayım ya. Elektrik. Aa, oo, elektrik mis gibi vallahi. Tamam. Suda da sıkıntı yok. Çöpleri de topluyoruz. Sanayiyi dışarıya taşıyacağız. O zaman yeni planımız şu arkadaşlar, kardeşler, dostlar, canlar, gönül yoldaşları. Birazdan şarkıya bağlayacağım olayı. Şurasını konut alanı olarak yapacağız. Burasını da sanayi bölgesi ve elektrik üretimi için kullanalım. Böylece buradaki kirlilik konutlara bulaşmamış olur. Tahmin ediyorum ki hastalıklar da o yüzden oluyor zaten. Tamam. Bitiriyorum, bitiriyorum. Çok uzadı. Bitiriyorum. Bitiremedi. O zaman herkese günaydın. Gece mi oldu ki günaydın diyorsun? Yeni kalktı herhalde bu da. Bizim meslekten olsa gerek ki gündüz kalkanlardan. Zaten gündüz kalkıyor normalde de gece kalkanlardan. Tamam. Soru işareti. Tamam, okumuyorum, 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 bitirdim. Tamam. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bundan sonra ne çekeceğim bilmiyorum. Arka devam edebilirim veya Portal 2 oynayabilirim. Portal 2'yi oynamadım çünkü. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Destek olmak için videoyu paylaşmayı da unutmayın. Hoşçakalın.